Merhaba arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde kardeşlerimle beraber gözü kapalı nesne bulma oyunu oynayacağız. Kaybeden kazananın bir gün boyunca her istediğini yapacaktır. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Haydi oyun zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşlerimin gözleri kapalı gördüğünüz gibi. Şimdi onlara sayı sorup görebildiklerini öğreneceğim. Buğra bu kaç?
1.
Esra bu kaç?
5.
Yanlış bildiniz. Şimdi elinize eşya verdim. Elinizi uzatın Esra. Bakalım dokunarak tahmin edebilecek misin?
Ne bu? 100.
Yanlış. Buğra sen bil bakalım.
Oje.
Doğru bildin. Buğra doğru bildi arkadaşlar. Şimdi başka nesne vereceğim ellerine. Buğra, Esra bu ne bakalım?
Aa. Yumurtalık.
Doğru bildin. Arkadaşlar şu anda 1-1. Şimdi bakalım Buğra bilecek mi? Buğra bu ne bakayım? Doğru bilecek misin acaba?
Saat.
Doğru bildin. Şu an 2-1 durum. Şimdi Esra'da sıra. Esra buraya bakalım. İstersen koklayabilirsin.
Oo.
Kapağını açıp.
Parfüm.
Doğru bildin. Şu anda 2-2 arkadaşlar. Şu an beraberlik. Buğra bu ne bakalım?
Muz.
Doğru bildin arkadaşlar. Şu anda 3-2 ilerliyor durum. Esra bu ne bakalım? Doğru bilecek misin?
Evet. Oo. Çok kokuyor mu?
Kokmuyor ki.
Kokmuyor, evet.
Kokmuyor.
Tamam.
Kokmuyor. Kokan bir şey değil.
Bardak. Bardak.
Bardak. Doğru bildin. Evet arkadaşlar, durum 3-3 ilerliyor beraberlikle.
Evet.
Bu ne bakalım? Buğra.
Oo, çok güzel.
Buğra bu ne bakalım?
Fotoğraf makinesi.
Doğru bildin.
4-3.
4-3 arkadaşlar. Buğra 1-0 önde gidiyor. Esra da onun peşinden koşuyor.
Evet.
Esra bu ne bakalım? Doğru bilecek misin?
Madalya.
Doğru bildin.
Ah.
Şimdi 4-4 durum arkadaşlar. Beraberlik. Buğra bu ne bakalım?
Biberon.
Doğru bildin. Evet arkadaşlar, durum 5-3 devam ediyor.
5-3 değil 5-4.
Ha, 5-4 işte arkadaşlar, şaşırdım. Esila buna bakalım.
Oo.
Oyuncak.
Yanlış.
Ne?
Onun bir adı var. Buna bakalım. İsterseniz masaya da vurabilirsiniz.
Civciv.
Yanlış bildiniz. Arkadaşlar yanlış bildiler bunu.
Ben bir tane
Hala 5-4 durum. Durum 5-4 ilerliyor. Bunu verecektim. Esila al buraya da. Az önce Esila baktı.
Hayır, bana verecek.
Şimdi Buğra bilsin bakalım.
çiçek.
Doğru bildin. Evet arkadaşlar, durum 6-4. Şimdi Esila buna bakalım. Doğru bilecek misin?
Bant.
Doğru bildin.
6-5.
6-5. Buğra buna bakalım, doğru bilecek misin acaba?
Vurabilirsiniz.
Şart kapağı.
Yanlış. Şimdi sıra Esila'da. Esila bil bakalım.
Bu ne?
Ben bir tane daha bakabilir miyim?
Hayır. Bil.
Lamba.
Doğru bildin. Durum 6-6. Şu an beraberlik 6-6 oldu. Bunu verecektim. Al Buğra.
Esila'ya.
Buğra.
Cüzdan.
Bakalım doğru bilecek misin derken Buğra 7-6 yaptı. Şu anda durum 7-6. Bakalım bu ne arkadaşlar. Esra buna bakalım, doğru bilecek misin?
PlayStation kumandası.
Doğru bildin Esra. 6 7-7. Evet arkadaşlar, durum beraberlik. Buğra bak bakalım buna. Doğru bilecek misin acaba?
Tornavida.
Doğru bildin.
Ya.
Evet arkadaşlar, durum 8-7. Şimdi bakalım bunu bilecekler mi? Esra bak bakalım.
Maşa.
Yanlış.
Bu ne?
Evet arkadaşlar, masaymış. Ben yanlış ismini biliyordum. Şu an durum beraberlik 8-8. Şimdi bakalım bunu bilecekler mi?
8-7.
8-8. Al bakalım Buğra, bunu bilecek misin?
Koklayabilirsin.
Dı. Üçlü. Üçlü de bir şey işte.
Doğru bildin. Doğrum 9-7, durum 9-7. Buğra 9-8 işte arkadaşlar.
9-8.
Ben unutuyorum işte. Esra bak bakalım bunu. Doğru bilecek misin?
Pipet.
Doğru bildin Esra. Durum 9-9 arkadaşlar. Çok kritik durum. Şu an bakalım bunu bilecekler mi arkadaşlar? Buğra bu ne? Bakalım.
En kolayı yani.
Tesbih.
Doğru bildin. Durum 10'a 9.
Ya nasıl biliyorsun?
Buğra yeniyor. Evet arkadaşlar, bunu bilecekler mi?
Ben koklayayım.
Esra canım kardeşim, buna bakabilir misin? Acaba tahmin edecek misin?
Makas.
Doğru bildin. Arkadaşlar durum 10'a 10.
Koklayıp öğrendim çünkü.
Şimdi arkadaşlar bakalım bunu öğrenecekler mi? Buğra bak bakalım bunu bilecek misin?
Toka.
Doğru bildin.
Sıra bende.
Durum 11'e 10. Esra bu ne?
Ver.
Bakalım doğru bilecek misin?
Çok güzel.
Koklayabilirsin.
Şeftali.
Doğru bildin.
Çok benziyor.
Doğru bildin. Durum 11-11 arkadaşlar.
Biz biliriz.
Bakalım bu ne? Bura bakalım bulabilecek misin?
Erik.
Doğru bildin. Durum 12-11 arkadaşlar. Bakalım bunu bilecekler mi? Esra bakalım bunu bilecek misin?
Bu ne? Ceviz kıracağı.
Doğru bildin. Durum 11-11.
Hayır, 12-12.
12-12 arkadaşlar. Bakalım Buğra bunu bilecekler mi arkadaşlar? Bakalım.
Tabak.
Doğru bildin arkadaşlar. Durum 13-12.
Kimin tabağı acaba? Annemin mi babamın?
Esra bakalım bunu bilecek misin?
En zoru. <laughs> Bana geldi.
Bana verir.
İçi boş.
İçi boş. Dökebilirim değil mi?
İçi boş ama dökemezsin, içinde ne varsa.
Çok zor. Şey olabilir mi acaba? Tuzluk.
Doğru bildin.
Aa.
13-13.
Doğru 13-13. Bakalım bunu bilecekler mi arkadaşlar? Ve en zorlarından biri. Buraya bakalım bunu bilecek misin? Kapağını açıp koklayabilirsin.
Aman mı?
Oy, ay. Ne?
Tekrar kokla istiyorsan.
Jöle.
Doğru bildin, durum 14-13 arkadaşlar.
14 13.
Arkadaşlar bundan 3 tane olduğu için bunu sormuştum önceden. Şimdi bunu soracağız. Esla buna bakalım. Bulabilecek misin?
Tabak.
Doğru bildim. Durum 14-14 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım bunu bulacaklar mı? Buğra buna bakalım. Doğru bileceksin herhalde. Yani bu zor bir şey değil.
Koklayabiliriz mesela.
Kokla istiyorsan.
Tabak ya. Ay.
Yanlış bildim. Şimdi sıra Esla'da, bakalım Esla bilecekler mi?
Kılıf.
Doğru bildin Esla, durum 15-14. Şimdi evet arkadaşlar, Esla 15-14 yeniyor şu anda. Bakalım bunu bilebilecekler mi? Buğra bakalım bunu bilecek misin? Kapağını aç, koklayabilirsin. Ama doğru bildin, durum 15-15.
Baloncuk.
Son iki nesne arkadaşlar, son iki nesne.
Baloncuk mu? Baloncuk mu?
Bakalım bunu bilecekler mi? 16-16, 15-15 durum beraberlik. Esla bakalım bunu bilecek misin?
Şemsiye.
Doğru bildin. Durum 16-15 arkadaşlar. 15 16 16-15. Esla yeniyor şu anda. Bakalım bu nesneyi kim bilecek? Esla yenerse kazanıyor. Buğra bilirse beraberlik oluyor. Bakalım Buğra, bakalım bunu bilecek misin? Kapağını açıp koklayabilirsin istersen.
Yere de vurabiliriz.
Hamur.
Ne hamuru?
Oyun hamuru.
Doğru bildin. Durum 16-16 arkadaşlar. Beraberlik. Bakalım bu nesneyi kim bilecek bakalım. Acaba bunu kim bilecek?
En zor mu?
Esra bakalım bunu bilecek misin?
Zor mu bu?
Yani az bir şey zor olabilir.
Bu ne?
Tahminde bulun.
Ese bilmiyorsan da bakacaksın.
Şey. Kablomuzun şeyiydi.
Neyi?
Ese bilmiyorsan bilmiyorum de.
Ya biliyorum ama neydi ya?
Hadi ama.
Çok sıcak ama.
Evet.
Bir şey mi ya?
Esra bilmiyorsun.
Kablonun kafası.
Doğru bildin Esra. Durum 17-16. Bakalım kim bilecek?
Kızım.
Arkadaşlar bakalım bunu bu Esra Buğra bilebilecek mi? İki. Beraberlik arkadaş. Son iki nesne. Bakalım Buğra bunu bilecek mi?
Bana öyle.
Koparma, koparma. Koklayabilirsin.
Çiçek ya.
Doğru bildin durum.
Yırtma.
17-17. Bakalım kim Esra bunu bilecek mi? Esra bunu bilecek misin?
Çaydanlığın altı.
Esra doğru bildi. 19-17, 18-17 Esra kazandı. Tebrik ediyoruz Esra'yı.
Açabilir miyim?
Açın gözlerinizi. Esra kazandı. Evet arkadaşlar, Buğra Esra'nın bir gün boyunca her istediğini yapacak. Onun da videosu gelecek yarın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.